Merhaba, yeni bir haftaya başlarken Trend Sağlık'a hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda yine çok özel konuklarımız var. Programımızın ilk bölümünde Dünya Göz Hastanesi'nden Operatör Doktor Efekan Coskunseven konuğumuz olacak ve presbiyopi ile, yani daha doğrusu yakın görme ile ilgili yepyeni bir teknolojiden bahsedeceğiz ve sizlere müjdeli haberler vereceğiz buradan. Ve ikinci bölümde de lazerle gençleşme konusunda yine neler oluyor ülkemizde ve ne gibi teknolojilerle karşılaşıyoruz, onlar konuğumuz olacak. Evet, Efekan Bey'e sorularınız varsa hemen mesaj göndermeye başlayabilirsiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yakın görmeyle ilgili ne kadar hızlı bir değişim başladı. Önce bir mono görüş tedavisi başladı değil mi? Sonrasında da yepyeni bir teknik daha çıktı.
Evet, yakın görüşle ilgili lazer tedavisi çok yeni bir teknik. Ee, bununla ilgili de biz dün büyük bir toplantı düzenledik. Ee, altı tane çok değerli uluslararası hekimleri davet ettik hastanemize. Konu kırk yaşın üzerinde yakını görme sorunu, yani presbiyopinin lazerle düzeltilebilmesiydi. Şu anda çok güncel bir konu. Ee, çok yeni bir teknolojinin e, lazer için uygulandığı bir alan.
Peki şimdi e, konuklar çeşitli ülkelerden mi geldiler ve bize konuk oldular?
Şöyle, altı Ekim, biri Yunanistan'dan Profesör Palikaris idi. Zaten hastanemizin danışmanı olarak bulunmakta. Diğeri çok değerli, birçok ödülleri olan, birçok yeni gelişmenin ortaya çıkmasında öncü bir hekim. Profesör Doktor Zayler, Zürih'ten katıldı. Zürih'teki İROK Kliniği'nin başkanı ve Dresden Üniversitesi'nin bölüm şefi kendisi. Yine Profesör Doktor Osama Bin İbrahim Mısır'dan katıldı. Bu yakın görmenin presbiyopi tedavisinin, yani kırk yaşın üzerinde yakın görme tedavisinin lazerle yapılması konusunda öncü hekimlerden biri. Profesör Zayler de bunu ilk bulan, geliştiren, Q-mod tedavisiyle bulan, geliştiren kişi dünyada. Ee, yine e, Doktor Leo, Leo Assis geldi ki e, Doktor Luis Assis Brezilya'dan konuğumuz olarak geldi. Kendisi Güney Amerika'da ilk defa Wavelength Allegretto cihazını kullanan ve presbiyopi tedavisinde yaklaşık sekiz yüz kadar hastayı da başarıyla tamamlamış. Bu konuda yayınları olan bir hekim.
Peki bize ne gibi müjdeli haberlerle geldiler ve siz ne gibi bir teknoloji uygulamaya başlıyorsunuz artık yakın görmeyle ilgili olarak?
Birçok şu şekilde biliyorsunuz, şimdiye kadar uyguladığımız teknikler presbiyopi, yani kırk yaşın üzerinde yakını görmeyle ilgili sorunu çözebilmek için kullandığımız yöntemler, gözün içindeki merceğin değiştirilmesi, yerine multifokal dediğimiz bir merceğin konulmasıydı birincisi. Ama bu bir cerrahi bir yöntem.
Ama biraz zor yöntemlerde değil mi?
Çok başarılı bir yöntem ancak cerrahi bir yöntem ve e, insanların bakış açısı tabii ki cerrahi bir yöntem. Bir katarak ameliyatına hiçbir fark olmayan bir yöntem olduğu için bakış açısı farklıydı. Diğer ikinci ve şu anda çok e, popüler olan Türkiye'de bir yöntem işte yumuşak dokunuş ameliyatları. Radyo frekansı ile yapılan bir yöntem. Aslında bu yöntem üç yıldır Türkiye'de e, yapılan bir yöntemdi ama yeni bir e, değişiklikle tekrar gündeme gelmişti.
Peki bu yakma işlemi miydi radyo frekans?
E, yakma işlemi aslında bunun kabaca tarifi ama radyo frekans e, yöntemi korneadaki kolajen fibrillerinin ısıdan daha farklı bir yöntemle büzüşmesini sağlayan, daha önce ısıyla yaptığımız bir yöntemdi. E, bir yöntem olarak karşımıza çıktı ama bu yöntemin de dezavantajları işte tekrar numaranın bir iki yıl içerisinde geri dönmesiydi. E, lazerle presbiyopi tedavisi, LASIK bizim hiç yabancı olmadığımız bir konu biliyorsunuz ve hastaların da hiç yabancı olmadığı bir konu. Belki bulundukları apartmanda birçok komşusunun, arkadaşının ameliyat olduğu, on on beş dakika kadar damla anesteziyle yapılan bir ameliyat ve ameliyattan sonraki dört saat içinde hastanın sosyal hayatına dönebildiği bir ameliyat.
Şimdi sözünüzü keseceğim ama eminim pek çok kişinin kafası karışmıştır. Çünkü benim burada sizinle konuşurken hangisini tercih edeceğiz?
Şu şekilde aslında e, bir yöntem konusunda kesin kez konuşmak mümkün değil. E, hastaya göre en doğru seçim yapmak söz konusu. E, buradaki lazerle kırk yaşın üzerinde lazerle e, kırk yaşın üzerindeki yakın görme probleminin çözümü gerçekten de bizim için artık çok pratik bir konu. Çünkü hiç yabancı olmadığımız LASIK ameliyatıyla, ki LASIK ameliyatını artık biliyorsunuz intralase teknolojisiyle yapabilmek mümkün. Daha kalıcı e, ve daha kesin bir çözüm elde edebilmek artık mümkün.
Ki bu son teknoloji diğerlerine göre daha avantajlı mıdır yakın görme konusunda? Biraz bahseder misiniz?
Dediğim gibi ilk önce hastaya göre seçim yapmamız gerekiyor ama bu teknolojinin bize sağladığı imkanların en büyüğü e, lazer teknolojisinde insan elinden farklı bir teknolojiyi kullanıyorsunuz. Radyo frekansta e, yönteminde biliyorsunuz cerrahın kendi eliyle yaptığı bir e, uygulama söz konusu. E, halbuki lazer teknolojisinde her şeyin kompütür e, kontrolünde olduğu, bilgisayar kontrolünde olduğu ve hiç yabancı olmadığımız e, çok basit bir teknolojiyle ilk önce tabakanın, flebin kaldırılıp lazerin yapılmasıyla görme kalitesinin elde edilmesi mümkün. Dolayısıyla riskler çok çok daha az. E, hastaya uyguladığımız yöntemin keskinliği daha net.
Peki, görebiliyorlar mı yakını bu operasyondan sonra net olarak?
E, bu ameliyatın yapılma amacı zaten bu. E, bizim tabii ki burada seçtiğimiz büyük bir kesim e, hem uzak hem yakın problemi olan hipermetrop hastaları tedavi ederken aynı zamanda yakın problemlerini de düzeltmeye yönelik bir çözüm. Bugün de bu konuyla ilgili zaten bir canlı cerrahimiz olacak. Diğer yabancı doktor hekimlerimizle beraber.
Evet, nasıl bir operasyon olduğunu izleyicilerimiz çok merak ediyorlardı. İzleyicilerimize de önümüzdeki hafta bu operasyonla ilgili görüntüleri yansıtacağız. Kaç dakika sürüyor ve sonrasında da Görebilecekler mi yakını? Onu test edeceğiz hep birlikte. Peki Efekan Bey, özelliği nedir bu Q-Mod tedavisinin? Yani e, diğer bu mono görüş tedavisini anlattık haftalarca biliyorsunuz. Farkı nedir ondan?
Şu şekilde e, Q-Mod tedavisi Profesör Zeiler'in bulup geliştirdiği Wavelight Allegretto cihazının, bu tabi e, cihazın üzerinde uygulanan e, korneanın şeklini değiştirmeye yönelik bir tedavi. Bu tedavinin yakını görebilmek için uygulanan ve şu anda en güvenli yöntemlerden biri olduğu lazer tedavisinin olduğu iddia edilen bir yöntem. Yine bizim kullandığımız diğer bir lazer tedavisi de multifokal olarak korneanın şeklini değiştiren bir lazer tedavisi.
Evet, kornea şekli derken nasıl?
Çeşitli.
Bu gözlük camı gibi mi?
Aslında evet, aynen o şekilde. Ee, bizim şu anda LASIK ameliyatında yaptığımız korneanın dan bir tabakanın flebin kaldırılıp içerisine yaptığımız lazer tedavisiyle korneada bir gözlük şeklini oluşturabilmek. Burada oluşturduğumuz aslında buna uygun bir gözlük yok şu anda. Hani multifokal e, dediğimiz Varilux gözlüklerinden biraz daha farklı bir e, düzeltmeyle ama pratik anlamda bakarsak Varilux gözlüğe benzer bir yöntemle multifokal dediğimiz bir e, tedavi profiliyle korneadaki şekli hastanın yakını da kullanabileceği hale getirebilmek.
Yani hem yakını hem uzağı görebiliyor mu hasta bu operasyondan sonra?
Kesin anlamıyla bu şekilde ayırmak çok çok zor.
Yani hani birini yaparken diğerini kaybetme imkanı var mı?
Diğeri de bozuyor. Açıkçası yapılan, şimdiye kadar yapılan çalışmalarda e, uzağın kaybının en az olduğu yöntemlerden biri olarak görülüyor. Ama tabii ki e, bu konu, bu ameliyat yöntemleri oldukça yeni. Önümüzdeki günlerde bu konudaki çalışmalar daha da gelişecek, daha da göreceğiz. Ancak şu ana kadar elimizdeki olan verilerle değerlendirdiğimizde e, hastanın uzağını da bozmadan, çok az ya da bozarak yapılan bir yöntem. Çünkü gerçek anlamda aslında kırk yaşın üzerinde yakını görme tedavisini gerçek anlamda henüz düzeltebilmemiz mümkün değil. Ancak merceği, yaşlanan bu merceği genç bir mercekle değiştirebildiğimizde, canlı bir mercekle değiştirebildiğimizde mümkün.
Evet.
Elimizdeki imkanlar, teknolojik imkanların içerisinde lazerle presbiyopi tedavisi en yeni ve en teknolojik olanı bence.
Bu arada izleyicilerimizden de sorular geliyor. Bir izleyicimiz demiş ki Efekan Bey'e sormak istiyorum. Bu operasyon zor bir operasyon mudur ve maliyetli midir diğerlerine göre diyor. Yani maliyeti diğerlerine göre farklı mı?
LASIK tedavisiyle aynı. Şu şekilde, eğer bir lazer tedavisi bu.
Yani sonuçta bir lazer tedavisi bu da.
Ee, bizdeki intralase LASIK'le eğer yapılıyorsa bu ameliyat, intralase LASIK tedavisinin fiyatıyla aynı.
Peki bu operasyondan sonra diyelim ki katarakt oluştu. Ee, yaşa bağlı çünkü bu operasyonlar. Sonrasında katarak operasyonu için bir engel teşkil eder mi?
Şu şekilde, bu bize en çok sorulan soru. Bütün laser ameliyatlarından sonra hastanın yaşıyla beraber tabii ki katarak gelişecek. Buradaki yapılan ameliyatlardan sonra en büyük problem mercek hesabı. Bu şu anda bizim elimizdeki teknolojiler, yeni teknolojilerle biz mercek hesabını farklı yöntemlerle elde edebilme imkanına sahibiz. Ee, buradaki katarak ameliyatının yapılmasına engel bir yöntem değil bu.
Yani e, bu operasyondan sonra ileriki dönemlerde katarak oluşursa rahatlıkla bu operasyonda olabiliyorlar.
Kesinlikle olabilirler. Ya da katarak ameliyatı olmuş olan bir kişi yakın problemi varsa bu ameliyat yine olabilir.
Şimdi ben bir de yaş faktörüne değinmek istiyorum. kırk yaş üzerine uygulanıyor değil mi?
Zaten adı o. Bizim kırk yaşın üzerinde yakın problemini yaşamamızın sebebi maalesef kırk yaşından sonra merceğimizin eski kabiliyette çalışamaması. Bu ameliyatın yapılış sebebi kırk yaşın üzerinde yakını görme problemimizi çözmek. Ama daha çok seçtiğimiz hasta grubumuz uzakta da yakında da problemi olan, hipermetropisi olan hasta gruplarında çok çok daha başarılı.
Her iki göz birden ameliyat ediliyor ve operasyon kaç dakika sürüyor?
Şu şekilde ilk önce e, korneada bir tabaka kaldırmamız gerekiyor. Bunu işte otomatik keratomlarla, bıçaklı keratomlarla da yapmak mümkün. Ama intra, şu anda en çok kullandığımız yöntem tabii ki intralase, femtosecond laser teknolojisiyle de yapmak mümkün, lazer teknolojisiyle. Bunun sayesinde kusursuza yakın bir kesi elde etmek mümkün. Ancak bunun süresi on on beş dakika sürüyor. Hastamız bir on dakika dinlendirildikten sonra lazer odasına alınıyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli ve güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, operatör doktor Efekan Coskunseven konuğumuzdu ve presbiyopi tedavisinde yepyeni bir teknolojiden bahsettik. Kendisine bütün gün boyunca mesajlarınızı, sorularınızı iletebilir ve ücretsiz muayene kazanabilirsiniz diyoruz. Evet, Trend Sağlık Estetik'le ilgili konumuz da devam edecek.